Diğer tarafta yine Domenech Torrent'in söylediği gibi iyi bir oyunla alacağı yine sansasyonel bir galibiyet. Orada da bir şeyleri yüksek sesle konuşturabilir. Fenerbahçe'ye göre belki biraz daha az ama yine konuşturabilir diye düşünüyorum.
Kesinlikle, yani şöyle görmek lazım. Torrent ne olursa olsun, nasıl sonuçlanırsa sonuçlansın sezon sonuna kadar takımın başında. Bunu
De tabii ki.
Bu arada galibiyet gelirse, <clears throat> özür diliyorum Serhan, Galatasaray galibiyeti
kesinlikle diyoruz. Hı hı.
Hı hı.
gelirse herkes Torrent'i alkışlamak zorunda.
Tabii ki.
Yani şu şartlarda, bu şart, bu şartlarda camianın içinde bulunduğu durum, taraftardan mahrumsun, işte yönetimdeki e, yaşananlar, e, Kerem oynayacak diyoruz belki.
Torrent'i zaten hı hı.
İşte Kerem, Muhammed vesaire çok önemli eksiklerim var. Oyuncu performansları düşmüş. Öbür tarafta Fenerbahçe ivme yakalamış. Buna rağmen bir galibiyet gelirse müthiş bir başarı.
Büyük iş. Evet.
Ya zaten şöyle görmek lazım. Yani Torrent son haftalarda yapmış olduğu e, ve takımı artık e, tekrar, ben şöyle söylüyorum. İlk geldiği zamanlarda takımı tanıyamamıştı. Hatta analiz edememişti. Ama içine girince, takımla beraber olunca, e, takımı tanıyınca daha farklı sonuçlar elde etmeye başladı. Bence Domenech Torrent'in e, şu zaman itibariyle geçmiş dönemi bırakırsak Galatasaray karnesi bayağı iyi hale geliyor. Ve o açıdan bakarsak da şu an e, iki tane mevcut başkan adayı da var. İki tane mevcut başkan adayıyla ben görüşmelerim de oldu. Domenech Torrent için olumsuz bir düşünceleri yok. Ama sezon sonu konuşulacak bir durum söz konusu. Ama burada bir kazanma, farklı bir kazancı olursa da Domenech Torrent'in geleceğe dair iyi bir şekilde bize background verecektir. O açıdan e, bence e, Domenech Torrent e, seneye de Galatasaray'da olmayı e, hak ettiğini düşünüyorum. E, ve başkan adayları da bunu değerlendireceklerdir.
Galatasaray'ı takip <clears throat> eden pek çok muhabir ve hani böyle yorumcunun aslında e, hemfikir olmaya başladığı bir konu Domenech Torrent. Bu da enteresan. Şimdi madem böyle iki hocayı konuşmaya başladık. Ben de bu arada hani bir anda spontan sordum ama o zaman bir hoca karşılaştırmamız var. Teknik adamların e, maç sayıları da aynı. Bir onların karşılaştırma tablosunu, grafiğimizi getirelim ekrana ve bir bakalım. on bir maçı var İsmail Kartal'ın. Domenech Torrent'in de on bir maçı var.
Hı? Lig üzerinden konuşuyoruz.
Evet.
Evet, evet.
yedi galibiyeti var İsmail Kartal'ın. Domenech Torrent dört galibiyet aldı şimdiye kadar.
Dört galibiyet.
Beraberlik sayısı İsmail Kartal'ın üç, Domenech Torrent'in iki, bir mağlubiyeti var İsmail Kartal'ın. Domenech Torrent'in beş, maç başına puan ortalaması da iki nokta on sekize bir nokta yirmi yedi.
Evet.
Ben bir şey daha ekleyebilir miyim bu istatistiklere?
Buyurunuz.
Aynı hafta görevi olan Domenech Torrent ve İsmail Kartal arasında Fenerbahçe otuz iki e, puanla, Galatasaray'da yirmi yedi puanlaydı. on üç on dört Ocak iki bin yirmi iki.
Heh.
Şu an geldiğimiz dönem iki Nisan'ı baz alırsak eğer Fenerbahçe elli altı puanda, Galatasaray otuz sekiz. Yani burada İsmail Kartal tabii ki daha çok gaza basmış, daha çok kendini göstermiş, takıma kendini daha fazla inandırmış.
Tesir etmiş. Evet.
Diğer tarafa işte ben şunu söylüyorum. Domenech Torrent'in şöyle bir eksisi vardı. Yani takımı tanıyamadı, iyi analiz edemedi ama takımın içine girdiği zaman elindeki donelerle ve reel artık göstergelerle beraber takımı daha iyi tanıdığını düşünüyorum. Ve son haftalardaki Galatasaray'ın çıkışı, reaksiyon göstermesi, özellikle Barcelona maçı, büyük takımlara olan e, mücadeleler Torrent'in nasıl bir e, analiz yaptığını gösterebiliyor. E, ama gene herkesin kafasında bir soru işareti var. Mesela biz Valerien Ismael e, Beşiktaş'ta başlangıcı çok iyi oldu. Şu an herkes alkışlıyor. Yani eğer e, Domenech Torrent, Fatih Terim gibi bir e, Galatasaray'ın e, en büyük mimarlarından birisi olan Fatih Terim gibi bir devin arkasından iyi sonuçlar almaya başlasaydı biz şu an Domenech Torrent'i tartışmaz, belki alkışlardık.
Mehmet Emin Uluç.
Şimdi ben de bu rakamları tamam hatırlatalım ama çok e, doğru bir karşılaşma olacağını düşünmüyorum. Bir kere İsmail Kartal'la Torrent arasında dağlar kadar fark var. Kültür farkı var, bilgi farkı var. İsmail Kartal içinde doğup büyüdüğü, her anlamda büyüdüğü, yani yaş aldığı ve isim olarak değer kazandığı bir camiada ve e, kovulan bir teknik adamın yerine getirilen hoca. Öbür tarafta hiç bilmediği bir ülkede, hala geçen gün yaptığı açıklama var mesela, bazı şeyleri değiştirmemiz gerekiyor diyor ama yani Torrent Türk futbolundaki e, kritik noktalardaki isimleri büyük ihtimalle tanımaz. <clears throat> Mesela Torrent İsmail Kartal'a Marcao'nun sekiz maçlık cezasını, e, Larin'in bir maçlık cezasını İsmail Kartal anlayabilir. Torrent'e bunu anlatamayız. Biz anlatamazsın.
Niye?
Yani şöyle düşün. İsmail Kartal bunları gördü. Biliyor bu ülkede böyle saçmalıklar yaşandığını biliyor. Şimdi Marcao ne yaptı?
Hmm.
Gitti kendi takım arkadaşına vurdu.
Kerem Aktürkoğlu'na tabii.
sekiz maç aldı. sekiz maç aldı.
Hı.
Şimdi Larin gitti rakip oyuncuya vurdu. Bir maç aldı. Torrent diyor ki neredeyiz? Ne oluyor? Yani hiç bilmediğin bir kültürdesin. Bilmediğin bir futbol iklimindesin. Artı Fatih Terim gibi bir hocanın yerine geldi. Hoca gitti ama seni suçlu ilan ettiler. Sanki Fatih Hoca'yı Torrent kuyusunu kazdı gönderdi. Yönetim desem başka bir kaotik ortam. E, en kritik oyuncuların eksik, sakat yok bir şekilde. Fenerbahçe'de tercihen mesela Mesut Özil. Ben istemediğim için Mesut Özil kenarda. Ozan Tufan ben istemediğim için orada. Ve senin daha oturmuş bir yönetim yapın var. Tamam, Fenerbahçe yönetimini eleştiriyoruz, tartışıyoruz ama orada bir yapı var. Galatasaray'da çok daha fazla çalkantı var. Dolayısıyla Torrent'in işi İsmail Hoca'ya göre çok daha zor. Artı mental olarak Serhan da belirttiği gibi Galatasaray, evet Fenerbahçe'de iyi değildi ama Galatasaray daha kötü durumdaydı.
O yüzden hakkaniyetli bir eleştiri olmaz. Bir de her iki hocayı ortak paydada değerlendirirken şunu belirtmek lazım. Ee, iki hoca da saha sonuçları alamazsa başarısız diyemem. Bu kadroyu onlar kurmadı. Bu yapıyı onlar inşa etmedi. Ha, mümkün olsa şunu verelim. Bu sezon bitsin. Hocalara istedikleri zamanda, doğru zamanda daha doğrusu, istedikleri oyuncuları sunalım. Hazırlık kampını yapsınlar. Önümüzdeki sezon bakalım ne oluyor. O zaman doğru bir değerlendirme yapabiliriz.
Bir de şunu ekleyeyim ben ona. Şimdi iki isim de iki takım içinde sürpriz oldu. Özellikle İsmail Kartal ve çünkü sonuçta Löw'ler konuşuyordu, başka Bielsa'lar konuşuyordu ve gelen İsmail Kartal oldu.
Evet.
Diğer tarafta Fatih Terim gideceği hiç göz önünde bulunmuyordu. Evet. Fatih Terim gider mi gitmez mi? Bir anda gönderilen bir Fatih Terim var. Arkasında isimsiz bir Domenech Torrent var. Tamam, kendi çapında ismi olabilir. Sonuçta isimsiz. Ama İsmail Kartal'ın İsmail Kartal İsmail Kartal'ın ama şöyle bir artısı vardı.
Yani Torrent'i şöyle anlatıyor insanlar. Guardiola'nın yardımcısı.
İsmail Kartal Fenerbahçe'nin kendi evladı.
Tabii ki.
Domenech Torrent Galatasaray'ın kendi evladı.
İşte onu söylüyorum.
O yüzden bence İsmail Kartal bunun avantajını kullandı.
Evet. Evet.
Ve bunun da e, yani sonuçta alabileceği kötü sonuçlar otomatikman yönetime yazdı. Burada otomatik alacağı kötü sonuçlar Torrent'e ve yönetime beraber yazdı.
Evet.
Birisi ikinci adamken birinci adam konumuna geldi. Fatih Terim'in yardımcısı olacak deniyordu. Diğer isimse bir birinci adam, bir teknik direktörken e, kamuoyunda ikinci adam mı olacak diye konuşulmaya başlandı.
Ya öyle ya bu
Bu da birazcık aslında iki teknik adamın da...
Ama Torrent de birinci adamlık yaptı, gitti büyük kulüp tabii.
Ay, evet ama buraya öyle
hani ama
Aha.
gelmedi ya.
şimdi to, Torrent'ten bahsettiğin zaman Torrent şimdi Serhan Türk demek başka bir şey. Serhan Türk işte Ahmet'in abisi, Mehmet'in kardeşi Serhan Türk demek başka bir şey.
Evet.
Şimdi Torrent'ten bahsederken insanlar ne diyor?
Gölgesinde oluyor biraz.
Guardiola'nın yardımcısı diyor. Ama İsmail Kartal deyince İsmail Kartal kendi kendine bir marka olarak geliyor.